Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir P U B G Mobile oynayacağız. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar akşam kuzenimle oynayacağım. Kuzenimle oynadığım zaman da sizlerle video çekeriz. Saat kaçta tam bilmiyorum. Arkadaşlar ben karşı takımda mumya vardı. Ya göremedim ki karşı takımda mumya mı var?
First point for the red team.
Ya göremiyorum ki mumya mı var mı yok mu? Biz öbür taraftan. Siz hepiniz S S K.
Red team is unstoppable.
Öyle olsun. Öyle olsun. Lan ses efekti, efektleri de değişmiş. Moda. Moda ses efektleri de gitmiş. Aga be. O modda ne güzel süpürgeye binip gel gel diyordum. Sıfır tık kapıcı apatı apatı. Benim üç olmam lazım diyecektim. Kazanma serisi üç yüz doksan dokuz.
Red team is unstoppable.
Lan adam nereden çıktı? Lan adam nereden çıktı? Fare deliğinden mi çıktı?
For the red team. Cover me. Red team streak has just been terminated.
Ya ben adamı öldürüyorum o beni öldürüyor ya. Bir mantık yok bunda. Lan elimdeki silah ne ki? Bakmadım.
The red team is unstoppable.
Ha. İyi. İyi ama nasıl vuramıyorum? Çünkü bizim adamlar vuruyor. Evet, çok iyi oldu bok.
Killing spree for the red team.
Ben boku yemedim. Hatta adamlar boku yedi. Çünkü benim sinirimi bozmaya başladılar. O yüzden de boku yediler. Adam beni yumrukla vuracakmış. Aynen aynen biz de inandık.
Lan!
The red team is about to win. Cover me!
Arkadaşlar gerçekçi modu açtım. Lan! Benim sinirimi bozmayın bak. Sinirim çok pistir. Şimdiden haberiniz olsun. Arkadaşlar sinirim çok pis demedim ben. Dedim. O zaman ne yapıyoruz? Fitili patlatıyoruz. Pisimdir bak. Kötüyümdür. Diyorum anlamıyorlar. Benim bir suçum yok. Adamlara tuzak kuracaktım. Hadi görüşürüz. İşte bu silah elinde kalacak. O sırada ben. Lan ya! Son esnada elinde kalacak silahla vurmuştum. Ama maalesef bitti. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar yeni bir P U B G videosu çektik. Ve görüşmek üzere. Bay bay.